Kendi başına bir ordu gibi çalışan üçlü ısıtıcı meridyeni tamamen bağımsızdır. Neredeyse bütün meridyenlerin yaptığı işleri tek başına yapma kapasitesine sahiptir. Aslında baktığımız zaman tam bir doğru yol izlemeyen meridyen geçtiği hatlar üzerinde birçok meridyeni çalıştırır. Beynin ön lobundan, başın arkasından vagus sinirinin başladığı noktadan omuzlara inerek buradaki yükleri çekip çıkartarak tüm kolu izleyen geçiş alanları üzerindeki negatif kilit noktalarını da temizler. Neredeyse dokunmadığı tek organ kalptir. Çünkü üçlü ısıtıcının asıl görevi kalbin stresini ve öfkesini rahatlatmaktır. Boynundan geçerken bağışıklık sistemini kontrol altında tutan lenf notlarının temizlenmesini sağlarken boyundan bedene dağılan tüm enerji sistemlerini de hareket ettirir. Bedenin uyum içinde tüm devreleri ile birlikte çalışmasına yardımcı olur. Boynundan bedene akan bu iletişim ile tüm organların yeni yolaklar açılır, temizlik yapar. Üçlü ısıtıcı meridyeni kendisine ait olmadığını düşündüğü her şeyi yok etmekle görevlidir. Bedenin savaşçısı üçlü ısıtıcı meridyeni sana zarar verecek her türlü duyguyu dönüştürmekle görevlidir.